Maalesef şu son dönemde son derece Kur'an-ı Kerim'e karşı edeplerin azaldığı bir dönemde yaşıyoruz. Cenab-ı Hak öncelikle bizi Kur'an-ı Kerim'e karşı edepli olanlardan kılsın. Hanemizi Kur'an-ı Kerim'e karşı edep, ahlakı edeple tezyin buyursun. Ailemiz, çocuklarımız ve bütün ümmeti Muhammed'i aileleriyle beraber Allah'ın kelamına sahabe-i kiram efendilerimizin sadırlarında Efendimiz'den alıştıkları o güzel edebin yayılmasını Rabbim nasip etsin inşallah. Bugün Kur'an-ı Kerim'e karşı bu suy edepleri, cehaletleri yaşayan insanlara Allah Celle Celaluhu fırsat verdirmesin inşallah. Kur'an-ı Kerim'e karşı tazim ve hürmet zayıfladı, kırıldı, hatta gitti. Onun yerine edepsizlik geldi. Hor görme, Allah'ın ayetlerini küçük görme gibi edepsizlikler geldi. Allah'ın şiarlarına kim hürmet ederse Hazreti Allah Celle Celaluhu da onu yüceltir. Öyleyse müminler olarak bizler Rabbimizin kelamına karşı daima saygılı olacağız, tazim ve hürmetimizi muhafaza edeceğiz. Bişri Hafi rahmetullah aleyh, büyük bir Allah dostu, Irak'ta, Bağdat'ta yaşamış büyük bir veli. Hikayesini duymuşsunuzdur ama konumuzla alakalı olduğu için bir kez de burada hatırlatmakta fayda var diyorum. Malumunuz bir gecede, bir gece içerisinde evine giderken çamurların arasında bir kağıt parçasına benzer bir şey görüyor. Çamurlarla, şunlarla, bunlarla kirlenmiş. Eğilip onu alıyor, bakıyor ki üzerinde Bismillahirrahmanirrahim yazan bir kağıt parçasıdır. Onu hürmetle Allah'ın isminin yazılı olduğunu görünce alıyor onu, evine götürüyor. Onu üzerindeki kirlerden temizliyor. Sonra mübarek, sonra kendisi o gün yiyeceğini kazanmak için çalıştığı günlük kazancını o gün kazanmış, onunla kendisinin ve ailesinin yiyecek ve içeceğini karşılayacak iken o günün kazancını gidip güzel kokular almaya harcıyor. Aldığı güzel kokuları o bulup getirdiği, temizlediği Allah'ın isminin yazılı olduğu o kağıt parçasının üzerine dökerek <clears throat> onun güzel kokmasına hizmet ediyor. Allah'ın kelamına, ismine hizmet ediyor. Onun isminin yazıldığı kağıda karşı hürmet ve tazim gösteriyor. Bişri Hafi Hazretleri o gün uyuyor. Uyuduğu zaman <clears throat> gece de kendisine şöyle bir sesin geldiğini işitiyor. Madem ki sen bizim ismimizi aldın, temize çıkardın, güzel kokular sürdün, biz de senin kalbini temizledik, temize çıkardık ve onu güzelliklerle donattık müjdesine nail oluyor. Allah'ın kelamına gösterdiği bir hürmet. Bunu canından, içinden, ruhundan, bütün varlığından gelen bir edep ile, Rabbimize karşı bir edeple bunu yapıyor elhamdülillah. Rabbim de onu büyük velilerinin ve dostlarının arasına koyuyor. Öyleyse kardeşlerim, bizim Müslümanlar olarak bu dinin nişanesi olan, bu dinin kıymeti olan ve en kıymetli olan İslam'ın nişanesine, Allah'ın kelamına müminler olarak hürmet ve tazimi göstermemiz şarttır. Allah Azze ve Celle bu hususta noksanlıklarımızı tamamlamayı nasip etsin inşallah. Çünkü bu unutmayınız, bunu unutmayınız, sadırlarınıza yazınız. Kendisine hürmete davet ettiğimiz İslam'ın nişanesi, şiarı Allah'ın kelamı olan Hazreti Kur'an'dır. Beşer sözü değildir. Mahlukata ait olan bir söz değildir. Yaratılan bir mahluk değildir. Allah kelamı kadimdir. Değiştirilemez. Rabbimizin kelamı zatı gibi ezeli ve ebedidir. Üzerinde değişiklik olmaz. Hüküm ancak Allah'a aittir. Hüküm ancak Allah'a aittir. Allah'ın kelamı üzerinde mahlukatın kendince bir tasarrufta bulunması asla mümkün değildir. Mümine düşen Allah kelamında zahiren bu edepleri gösterdiği gibi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu edeplere alıştığı gibi, Kur'an ayetlerinin mana cihetinden de Rabbimizin muradını Peygamber Efendimiz'den bize naklolunan, sahih yollarla bize naklolunan muradını alışıp ona göre edeplenmek ve kulluk vazifemizi yerine getirmektir. Maalesef ki bugün kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim tarihsel diyorlar. Ne demek? Örneğin Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası anlatılıyor. Musa Aleyhisselam'ın kıssası anlatılıyor. Nuh Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın, Eyüp Aleyhisselam'ın kıssaları anlatılıyor. Ve deniyor ki bu kıssalar tarihseldir. O dönemde yaşandı bitti. Bugün, hiç, bugün için hiçbir hükmü yok deniyor. Bu ne demek? Bugün için hiçbir hükmü yok demek, bunları Kur'an-ı Kerim'den çıkartmamız gerekir demektir. Bunu söyleyen insan, bunu söyleyen insan için hüküm olarak ne söyleyebiliriz kardeşler? Hüküm olarak ne söyleyebiliriz? Söylenecek tek bir söz vardır. Bunu söyleyen kafirdir. Ancak onun küfrüne hükmedilebilir. Ve daha ne diyorlar biliyor musunuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, Efendimiz'e iftira atıyorlar. O Hazreti Allah Celle Celaluhu ile ilgili, Allah'ın sıfatlarıyla ilgili ayetleri Allah göndermemiştir. Onu peygamber kendisi diğer Kur'an ayetlerinden tefekkür ederek, düşünerek çıkartmış. Onu Kur'an-ı Kerim'e o da kendisi eklemiştir. Haşa haşa böyle diyorlar. Niye Kur'an-ı Kerim'e karşı edebi anlatıyoruz görüyor musunuz? Bizim anlattığımız, biz Kur'an-ı Kerim'in zahirine bu edebi muhafaza etmeyi anlatırken onlar Kur'an-ı Kerim'i baştan sona yok etmeye çalışıyorlar. Halbuki mümin, mümin o Kur'an'a iman etmiştir. O Kur'an'a itaat etmiştir. O Kur'an'a teslim olmuştur. Bırakın değiştirmek. Değiştirenlerin ve buna çalışmayan, değiştirmeye çalışanların karşısında Kur'an'la itaatlarıyla, Allah'ın kelamına hürmetleriyle, onu bize getiren Hazreti Peygamber Efendimiz'e bağlılığımızla dimdik ve tavırlı durmamız lazımdır. Müslüman Kur'an'ına sahip çıkmazsan sen asla hak katında sahip çıkılmayacakların arasına düşersin. Dikkat et. Neme lazım dersen, bunlar beni ilgilendirmez dersen, Allah'ın kelamına karşı yapılan bu cinayetleri ve bu zulümleri görmezden gelirsen, senin kalbinin son derece hastalıklı olduğu hükmü gayet açık bir şekilde hemen verilebilir. Çünkü ehli iman olan, Kur'an'a iman etmiş olan bir mümin, Allah'ın kelamına karşı edilen çirkin bir söze karşı onu muhafaza etme ve onu koruma adına muhakkak üzerine düşen Müslümanlık vazifesini imanının gereğini yapacak. Kur'an'a atılan bu iftiralara karşı edebiyle, ahlakıyla, Kur'an'a tutunmasıyla muhakkak tavrını belirleyecektir.
Kur'an-ı Kerim'deki cihat ayetlerinin çıkarılması gerektiğini, kadınların kendilerine ait özel hallerin de Kur'an-ı Kerim'i ellerine alıp istedikleri gibi hareket edebilecekleri terbiyesizliğini, edepsizliğini yaymaya çalışan yine bunlardır. Daha bunun ötesinde, bunun ötesinde yapılacak ve çıkacak şey şudur. Yarın diyecekler ki Peygamber Efendimiz hakkında konuşuyorlar. Peygamber Efendimiz'i bir postacı olarak görüyorlar. Hadisleri zaten uydurma diye hiç katmıyorlar. Kur'an-ı Kerim'i tefsir etmeli diyorlar. Nasıl tefsir edeceksiniz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerinden hiçbirisine müracaat etmeden günümüz insanlar Kur'an'ı tefsir edecek diyorlar. Baştan sona Kur'an-ı Kerim'i değiştirmeyi murad ediyorlar. Aslında bunun altındaki yatan şey şudur: İmansızlıktır. Bu kadar şey söyleyen yarın şunu da söyleyecektir. Acaba beni kim yarattı? Çünkü Allah'ın yerine en sonunda koyacakları akıllarıdır. Deistler dediğimiz insanlar da zaten bu batıl inancın sahibidir. Din var ama Allah yerine koydukları akıllarıdır. Çünkü niye? Bir insanı dine bağlayan şey imandır. İman ettiğimiz şeyler ise Allah'ın varlığıdır. Bize indirilen kitaplardır. Bize gelen peygamberlerdir. Ve o kitap ve peygamberlerin bizden iman etmemiz istediği ahirete taalluk eden cennettir, cehennemdir, kazadır, kaderdir. Ebedi hayattır. Onlarsa bütün bunları yıkıyorlar. O zaman tek ellerine, ellerine kalacaklar şey akıllarıdır. Sonu ise dinsizliktir. Allah ümmeti Muhammed'i yayılan bu batıl, batıl anlayışların şerrinden emin kılsın inşallah. Ve ümmeti Muhammed'i müminliğin, imanın nişanesi ve şiarı olan Allah'ın kelamına karşı bütün edep cihetlerinin her yönüyle sımsıkı sarılmayı nasip etsin inşallah.